Bismillah. En ik vraag u omwille van uw namen. İsimlerinin hatırına senden talep ediyorum. O vrijgevige. Tabi Arapça ile Hollandaca dil anlamında birbirine kıyaslanamaz. Arapça daha zengin olduğundan dolayı aynı kelimeleri biz görüyoruz. Fakat arka planda Arapçaları değişiyor bunların. Vrijgevige daha önce Kerim, Cevat isimleri için gördük. Bugün mükrim, ikram eden. Yani o da tabii yine cömertlikle alakalı. O verheffer yani yücelten, yükselten. O da muazzim. O begunstiger. Gunst lütuf demek, nimet demek. Begunstiger nimeti veren yani mün'im. O schenker. Schenker ihsan eden demek. Bugün mu'ti yani ata veren, hediye veren yine aynı manaya geliyor. O verrijker. Verrijker gani yani zengin olan, zenginleştiren demek. Bugün de mughni, zenginlik sahibi. O levenschenker. Schenker lütfeden dedik, ihsan eden dedik. Leven hayat, hayat ihsan eden. Yani muhyi, hayat veren, hayat ihsan eden. O schepper. Schepper Halık ve Fatır isimleri için. Bugün de Mubdi ismi için. Mubdi yoktan yaratan demek, yaratıcı. O tevredensteller. Tevreden memnun etmek demek, memnun olmak. Burada da murdi yani razı eden. O redder. Redder kurtarıcı demek. Bu da münci. O redder. Redden fiili kurtarmak. Redder kurtarıcı. O weldoener. Weldoener iyilik yapan demek. Evet, muhsin. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Ateşten bizi kurtar, muhafaza eyle. O gij die vol staat voor alles. Volstaan fiil olarak yeterli olmak, yetmek demek. Burada da kafi ismi için her şeye yeten demek. Her şey için yeterli olan sen. O gij die alles doet stand houden. Stand houden, stand ayakta var olmak, yani var olmak, houden devam ettirmek. Yani varlığını devam ettirmek, mevcudiyetini demek. Burada da doet stand houden her şeyi varlığını devam ettiren. O gij op wie niemand gelijkt. Op gelijken benzemek demek. Niemand hiç kimse. Tabi burada şunu da hatırlamak önemli. Bakın die op wie. Die ile alakalı bir prepozisi yoksa direkt die geliyor ama onunla alakalı bir prepozisi olunca direkt wie'ye dönüşüyor. Yani bu da ki ona demek. Op neye benzediğini. Burada da o gij, ey sen, ki ona hiç kimse benzemez. O gij aan wiens heerschappij niets kan worden toegevoegd. Wiens heerschappij saltanatı. Yani onun saltanatına aan e a manası veriyordu. Buradaki aan da toevoegen aan onun parçası. Yani kelimenin sesi de zaten toevoegen. Bakın ilave etmek gibi oluyor yani. Bu ilave etmek demek bir anlamı. Diğer anlamı da hizmetine vermek, yardımcı. Buradaki tabii Niets olunca ilave etmek. Yani ey sen ki saltanatına hiçbir şey ilave edilemez. Yani hiçbir şey ziyadeleştirmez. O gij wiens schatten nooit afnemen. Schat hazine, schatten hazineler. Ey sen ki hazinelerin asla azalmaz. Afnemen azalmak, toenemen artmak. O gij voor wie niets verborgen blijft. Ey sen ki onun için hiçbir şey gizli kalmaz. O gij wiens gelijke niet bestaat. Ey sen ki dengin, benzerin mevcut değil, yoktur. Eşin benzerin yoktur. O gij die de sleutel tot alles bezit. Ey sen ki her şeyin anahtarına sahipsin. Her şeyin anahtarı yanında. O gij wiens genade alles omvat. Ey sen ki rahmetin her şeyi kuşatmıştır. Ey rahmeti her şeyi kuşatan. O gij die zelf eeuwig is en al het andere vergankelijk. Bakın burada is bir tarafta var ama burada da var, gizli olarak var. Çünkü burada diyor ki ey sen ki kendin sonsuzsun, ebedisin ve al bütün het andere, bütün diğer şeyler vergankelijk, yani fani, fanidir olacak. O da is ikisine de hitap ediyor. Kendisi sonsuz, geri kalan her şey fani, yok olan. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Cehennemden bizi kurtar, muhafaza eyle. Evet, doksanıncı babta güzel bir görüntü var. Niemandlar peş peşe dizilmiş. Tabi burada da yine buiten wie, yani die, die ile alakalı buiten var. Ondan dolayı wie'ye dönüştüğünü görüyoruz. Evet, sonra niemand. Evet, ey sen ki dışında, senin haricinde niemand kennis heeft over het verborgene. Over alakalı demek, yani hiç kimse bilgiye sahip değil. Gaybla alakalı, bilinmezle alakalı, gizliyle alakalı. Verborgene gayb alemi olarak da çevriliyor. Çünkü o da bilinmiyor. Allah'tan gayrı bilen yok. O gij buiten wie niemand het kwade kan verwijderen. Kwade kötülüktü. Verwijderen kötülüğü gidermek, uzaklaştırmak, yok etmek. Ey sen ki dışında hiç kimse kötülüğü uzaklaştıramaz. Kötülüğü yok edemez. O gij buiten wie niemand de zaken regelt. Regelen düzenlemek, düzene koymak. De zaken işler. Senin dışında hiç kimse işleri düzenleyemez. İşleri yoluna koyamaz. O gij buiten wie niemand de zonden kan vergeven. Evet, günahların affedilebilmesi. Ey sen ki dışında hiç kimse günahları affedemez. O gij buiten wie niemand het hart kan veranderen. Kalbi tebdil etmek, değiştirmek, halden hale koymak. Ey sen ki senin dışında hiç kimse kalbi halden hale koyamaz. O gij, buiten wie niemand de schepsels kan schapen. Schepsel mahluk demek, yaratık. Ey sen ki dışında hiç kimse yaratıkları yaratamaz. Bu niemand olunca cümle hep olumsuz oluyor dolayısıyla. O gij, buiten wie niemand de begunstiging kan voltooien. Voltooien tamamlamak demek, tamamını erdirmek. Ey sen ki dışında hiç kimse lütuflarını tamamlayamaz. O gij, buiten wie niemand de regen kan doen neerdalen. Regen yağmur, neerdalen indirmek, yere indirmek, yere düşürmek. Yani yağmur yağdıramaz. Ey sen, senin dışında hiç kimse yağmur yağdıramaz. O gij, buiten wie niemand de doden kan doen herrijzen. De doden, ölüler, herrijzen yeniden canlandırmak, yeniden diriltmek. Ey sen ki senin dışında hiç kimse ölüleri tekrar diriltemez. O gij, buiten wie niemand rijkdom kan schenken. Schenken ihsan etmek, rijkdom zenginlik, servet. Ey sen ki senin dışında hiç kimse zenginlik lütfedemez. U bent vrij van gebreken en beperkingen. Sen her türlü kusur ve noksandan münezzehsin. Er is geen God dan u. Senden başka ilah yoktur. Bescherm ons en bevrijd ons van het vuur. Ateşten bizi kurtar, muhafaza eyle. Amin.